Cici kuşum serbest serbest dolaşırmış gari. Serbest serbest günlük dolaşmalarını yaparmış benim kuşum. Tatlı kuşum gel. Gel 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 bak. Gel. Gel korkma gel. Ha? Bak ne güzel gelir benim kuşum. Hiç kaçmaz. Hiç kaçmaz benim cici kuşum, cici kuşum, aşkım cici kuşum benim. Tatlı cici kuşum benim. Tatlı tatlı cici kuşum benim. Gel seninle bir öpücük yapam gel. Öpücük, öpücük, öpücük aşkım, öpücük aşkım. Öpücük aşkım, öpücük, öpücük, öpücük. Gel kaçma kaçma. Gel aşkım benim tatlı kuşum. Gel gel, nereye gidiyorsun sen ya? Nereye gidiverdin sen bakayım gel. Gel gel. Gel benim güzel kuşum gel. Gel bakayım. Gel bakayım gel gel. Gel. Ha, ah benim güzelim benim. Tatlı aşkım benim. Tatlı tatlı aşkım benim. Gel gel gel, hiç kaçma sen. Parmak mı oynayacaksın sen? Parmak mı oynayacaksın? Ha. Gel. Gel buraya gel. Gel aşkım benim. Tatlı kuşum gel. Gel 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 gel. Aşkım benim cici kuşum. Gel babişkom babişkom da gel. Gel gel kalkma gel. Gel seversin sen gel gel. Gel bakalım gel. Ah, aferin sana. Aferin benim cici kuşuma. Tatlı cici kuşuma. Güzel cici kuşum. Gel seninle bir güzel görüntüler verelim biz gel. Gel. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Benim güzel kuşum benim. Tatlı kuşum benim. Ne güzelmişsin sen böyle. Ah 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 benim güzelim benim. Güzelim benim. Tatlı kuşum benim. Fıstık kuşum benim. Fıstık kuş. Sen hiç korkmazsın değil mi babacığında? Babacık babacık babacık. Babacık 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 aşkım benim. Babacık aşkım benim. Tatlı kuşum benim. Fıstık kuşum benim. Fıstık kuşum benim. De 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 de. Babacık babacık cicirik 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 benim aşkım benim. Sen beni pek mi seviyorsun böyle? Konuşmalarımı takip edermiş de beni. Beni dinlermiş de sonra da konuşacakmış da. Aşkım, aşkım, babuşum, babuşum hiç koşma.
Mama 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 mama. Oh, babacık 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 babacık. Fıstıkı fıstıkı fıstıkı. Tatlı kuşum benim. Tatlı kuşum benim. Fıstık kuşum benim. Hı. Oh gulu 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 gulu. Fıstıkım benim ne güzel de beklemiş bakarmış da babasına babasına babasına. Tatlım tatlım tatlım. Fıstık kuşum. Tatlı kuşum benim. Fıstık fıstık kuşum benim. Fıstık fıstık kuşum. Oh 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 güzelim benim. Nerelere bakarmış sen? Nerelere bakarmışsın sen böyle? Oh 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 oh. Pek hayranım pek hayran. Hayran hayran benim ne güzel bakarmış benim. Benim güzel kuşum benim. Tatlı kuşum benim. Oh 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 oh. Güzelim güzelim. Hiç kaçmazmış benim fıstıkım fıstıkım fıstıkım. Ne güzelmiş benim güzelim güzelim güzelim. Kameralara da verilmiş, görüntü de verilmiş benim güzelim. Ah ah oh oh oh. Ah hayran kuşum benim. Tatlı kuşum benim. Tatlım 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 tatlım. Hmm, hmm. Oh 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 oh. Babacık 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 aşkım babacık aşkım babacık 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 aşkım. Tatlı babacık aşkım benim. Fıstık kuşum benim. Tatlı fıstık. Gel kuşum benim gel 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 gel. Gel benim güzelim benim. Gel güzelim benim gel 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 gel. Gel bak herkes görüversin gibi. Gel güzelim benim gel gel. Gel bak gel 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 gel. Ah. Mwah, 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 mwah. Ah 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 ah. Tatlı tatlı fıstıkım benim gel. Gel gel bakan buraya gel. Gel güzelim benim gel. Gel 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 gel. Gel gel seversin sen böyle gel. Gel güzelim benim atlı güzümü. Oh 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 oh, oh. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 yukarı gel gel. Gel buraya gel buraya buraya buraya. Buraya gel ha. Aslanım benim ha. Ha bak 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 gel gel. Gel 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 gel. Oh. Oh benim güzel kızım. Benim güzel kuşum benim tatlı kuşum.